Sayın seyirciler, havuzumuzun ilk siftahını Ali Arda yapıyor. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bu yılın ilk sezonunun ilk açılışını yapıyor. Bugün havuzumuzu ilk defa açıyoruz ve Ali Arda ilk siftahı yaptı. Bundan sonra her gün yüzmeye devam.
Like atmayı unutma.
Yüzmeye devam. Biraz daha tam dolmadı havuz ama Ali Arda acele etti. Sabırsızlık yaptı. Bir anda havuza atlayıverdi. Bugün ilk siftahını yaptı. Herkese, vatana, millete hayırlı olsun.